Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir CS videomu videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar 2 ya da 3 haftadır video çekmiyordum ama artık çekeceğim. Şu anda zombie zombi ark yemekliyim. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten bu serverın videolarını ben çekmiştim. Zombi mi var altında? Neyse. E, aha. işte dediğim gibi. <laughs> zombi deliliği var. Enfeksiyon bombası. Dur, selamun aleyküm. Ama böyle olmaz ki oynamasını bilmiyorsunuz siz. Şuraya çok güzel bir kusmuş tane adam. Bizim görünmez zombiyiz. Şimdi görünmez zombi de bizi görmezler. Şöyle şuraya bir gireyim. Tamam sen bir zombi ol. Yaklaşın <laughs> <laughs> da çıldırdı şimdi abi. Şu an öyle bir çıldırdık arkadaşlar. O oh, şuradan biz bir şuraya geçebilir miyiz? Bakayım. <laughs> ah be geçemiyormuşuz. Zaten darıcı kalan normal. Hop. Abi çıkan sesler korkutucu değil mi ya? Yani, harbiden korkutucu. Bu arada Servun Aypçin'e bir açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla CS 1.6 videosunun gelmesini istiyorsanız tabii ki de. Şimdi adamlar burada abi. Ama i, lazer kuramıyoruz buraya abi. O yüzden buraya bir enfeksiyon bombası atmadık. Ama alamıyoruz. Sır sokucu, sökücü bomba sokucu ne? Ani atak ne? Ha? Ani atakmış. VIP ekstra ekran. Ekstra iteme gidiyorum da niye alamıyorum lazer şey bombasını, zombi bombasını. Benim oraya girmem lazım bir şekilde. Adam burada tam. Adamlar burada yani üç kişiler. En ee, fazla buraya kurabiliyoruz lazeri de. Şimdi oraya bizim girmemiz biraz zor gibi bir şey. Ha oraya girmemiz imkansız bizim şu anda. Ama belki gireriz de boş Abi ben buraya nasıl gireceğim? Bayağı bir hızlanmam lazım benim buraya girmem için. FPS override değil yapıyorum. FPS max 99 yapıyorum. Hop şimdi bir hızlanalım bakalım be. Belki 2000 hıza ulaştığımızda girebiliriz abi. Belki bu kadar hız bile yeter lan. Dur bakayım be. Hop yetmiyor Evet yetiyormuş abi çok güzel. Şu şeyi kapatalım. FPS'imiz düşmesin. Durun bakayım. Bir şu. Şöyle 2000'iz olsa buktan gireriz içeri. Ama nasıl girer? Çat diye böyle atıyor ya. O hızlı yapmalı. Bunlar beni nasıl görüyorlar lan? Bunlar beni görüyorlar lan. Cam yaz bakayım bir cam. Cam yok mu? 3 pers var mı? Heh. Eğileyim. Allah Allah görünmez olmuyor ama görülüyorum niye öyle Allah Allah neyse tamam Şimdi Ne yapsak oraya girebiliriz ya O zaman yok Neyse geçmiş olsun yani abi. yapayım Heee ani atak bizi hızlandırıyormuş arkadaşlar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, He iyiymiş şey abi o zaman da Ani atak 1. gerek yok ama Allah'ım yine mi ben Ha buradan çıkmam ben bari buradan çıkmam Allah'ım adam kullandı tekrardan zombi oldu Şöyle yapacağım Tamam bir bir buraya Buraya girmelerini yasaklayalım adamların Bir tane de şuraya Tamam adamlar giremesin abi Şöyle kuralım giremesinler Bu kadar ya Buraya hiç kimse girmesin abi. Sen şeysin abi. Gidelim diğer zombileri bulalım, şey insanları bulalım hemen onları da bize yeme yapalım. Adam abi burada silah sesi duyuyor. Şurada ya. Çok yanlış yere lazerler evet. Çok doğru yere bir çıkıyor. Şuraya bir gidelim mi? Aaa! Kıstı lan şeylerde. Benim diğer tarafı kurdum lazerler gitti. Nerede o? <laughs> Dur be abi. Aa, öldüm lan adam. adam burada. Adam burada. Abi öldüm. Ananı sattım. <laughs> Gittim nereye öldüm ya? Dur. Nerede öldüm Çıkış yeri nerede? Şuradan sola göreceğiz Şu zombi seslerinden çok ayar oldum arkadaşlar. Bu, bu oyunu sakın gece oynamayın. Allah Gece oynamanızı tavsiye ediyorum. Hala Tam olur ya. Adam oraya hapsetmem lazım ben. Nasıl hapse? Anam. Zeyme dasta geçelim. Olmaz bu map ya. Bu map yani harbiden olmaz. Şimdi. Anam ne yaptı lan? Tamam map değişti. iyi tamam iyi. Oha survivor oldum lan. Survivor oldum arkadaşlar. <laughs> lan bırakın beni. <laughs> bırakın lan beni. Ekstra item alabiliyor muyum? Yok ekstra item de olamıyor? Ola bırakın lan beni. 25 de çok az ama. Bırakın beni. O oh, kaçabildim lan. Yürü lan bırakın lan. Abi survive'ı bir şey yapamayız ki. Cidden harbiden hiçbir şey yapamayız yani Survivor'ken. Neyse tamam. Şuradan bir ekstra item alalım ama. Ne alalım? AWP, M249 6, M4 Galaxy muhafızı kırmızı ejder var. Kırmızı ejder. Hadi işte. <laughs> Bu silah güzel emedi. Beni. Bu benim kullandığım silah ya. Minigun varmış. Bu minigana bakalım. Az önce 25 vuran değil mi bu? 25 vuran değil mi bu? Aynen 25 vuran herhalde arkadaşlar. FPS tam FPS'miz de zaten şey. Hadi selam hocam hoş geldin. Nerede zombi nerede? Ben zombi görmek istiyorum. Ne o zaman amma gönderdi ya. Evet. evet amma geldi arkadaşlar. Ah. Bu mu zombi ki? Şey. Ama ben Aynen bu daha güzel. Abi kızıl ejderha bakın ne kadar fazla oluyor görüyor musunuz? Kızıl kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çok iyi abi. Nerede bunlar? B'de mi? Şeyde mi? Base'de mi? t mi? Nerede? Onları bir güzel geçireyim ben. Oğlum bu silah çok iyi lan. Oğlum şu silah güzelliğine bakın lan. Abi bu silah harbiden efsane bu arada. Oğlum gel. Seni ben de öldüreyim. Allah'ım dur olacağım son doğru. Dur abi dur abi. Seni ben de öldüreyim Hey sana bir şey atayım gel buraya. bu ne? Abi Allah'ım ya ya. Silah falan ateş etmedi o sıkıntı oldu ya. Hadi bakalım şimdi hey, hangi silah alayım? Buradan bir 7, tane silah alayım. Kızıl aldık. 5, mini 4, aldık. Şuraya alayım. M4'ü galaksi alayım mı? 1. Dur bakayım Galaxy ile neler yapabiliriz. Adamın ismi ama. <laughs> nerede? Bundan Red Bull'u alabiliyorsak Red Bull falan şey. Nerede o? Jetpack ha he. Ama güzel iyi iyiydi. olmazsa olmaz. Nerede ama? Ya burada. Nerede? burada? Oo çok iyi bir Allah kahretmesin ya. Zırhımız yoktu. Zırh almayı unuttuk. Antivirüs alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Evet arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Ne lan? Bana ne oldu öyle abi? Burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla CS 1.6 video gelmesi istiyorsanız bu like edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. O bunu bir donmayı güzel. Aha öldü. Tamam diğer videoda görüşmek üzere. Video like edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle yorum atmayı unutmayın abi. Evet ilk şey daha yaptık. Diğer videoda görüşmek üzere. Esen kalın bay bay.